7440 sayılı vergi ve diğer bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin kanundan yararlanmak isteyen vatandaşlar sabahın erken saatlerinden itibaren vergi dairelerine akın etti. Saatler öncesinden vergi dairesi binasına gelip sıra numarası alan yüzlerce vatandaş sıranın kendisine gelmesini beklemeye başladı. 2023 yılı motorlu taşıtlar ve 2022 yılına ait gelir vergisinin ikinci taksit ödemelerinin de son günü olması nedeniyle vergi daireleri ve bankalarda yoğunluk oluştu. Bazı vatandaşlar söz konusu yapılandırma kanunundan dolayı memnuniyetini ifade ederken bazıları da yapılandırma süresinin uzatılması gerektiğini söyledi.
Son gün olduğu için ödeyeceğiz, borcumuzu bir kapatacağız. Yapacak bir şey yok. Piyasanın durumunu biliyorsunuz, ekonominin olduğunu biliyorsunuz. Söylememe gerek yok başka bir şey. Her şey anlatıyor her şeyi.
Evet, son güne kaldım. Taşıt vergisini yatırmaya geldim. Önce aracı muayene ettirmek için muayene istasyonuna gittim. Son günü 5'e kadar hakkım yok mu benim? 5'e kadar borcumu yatırmam lazım. Ama muayene istasyonunda kaydı açmadıkları için önce dediler vergini yatır, taşıt vergini. Sonra gel dediler. Geldik, onun için geldik.